Siparişinizi getirdim efendim.
Ay, ay dikkat etsene ya.
Çok affedersiniz, istemeden oldu. Hemen hallediyorum.
Ay ne yapıyorsun ya? Ay, gitti çantam.
Çağla abartma istersen, olan bir şey yok. Altı üstü kola.
En sevdiğim çantamdı benim ama. Bütün keyfim kaçtı şimdi.
Tekrar kusura bakmayın.
Bence eleman seçerken daha dikkatli olmanız lazım. Böyle çok müşteri kaçırırsınız. Dua et otel sizin. Yoksa şimdiye kadar ortalığı ayağa kaldırmıştım. Dikkatsiz şey.
Voleybol oynayalım mı? Havamız değişir hem.
Güzel fikir. Aslı sen de katılır mısın?
Olur.
Çağla sen?
Olur peki.
E hadi o zaman. Kalkın. Kızlar harikaydınız. Burak'cığım, yemekler sizden. Ne ısmarlıyorsunuz?
Tek başıma anca bu kadar. Barış bugün tam bir hayal kırıklığıydı. Çağla'yı saymıyorum bile.
Ay Burak abartma istersen. Elimizden geleni yaptık. Altı üstü bir oyun.
Tamam onu boş verin. Hadi denize girelim.
Hadi o zaman. Dubalara kadar yüzüp gelelim.
Bana uyar.
Bana da. İşte bunda rakip tanımam.
Aslı sen gelmiyor musun? Ben yüzme bilmiyorum.
Nasıl yani? Gerçekten mi?
O zaman ben de Aslı'yla kalıyorum.
Ay sevgilisini de yalnız bırakmazmış. Ya Aslı ne kadar doğal ve içten. Ben çok sevdim. Hele Deniz'den sonra.
Evet, iyi bir kıza benziyor.
Umarım abime o Deniz'i unutturabilir. Ay nereden bulmuş bu kızı hiç anlamadım. Deniz'den sonra bana çok vasat geldi. Volkan'a hiç yakıştıramadım.
Bilmem ki nereden bulmuş.
Benim için kalmana gerek yoktu.
Yalnız kalmak istiyorsan gidebilirim.
Hayır, yanlış anladın.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Pardon.
İyisin değil mi? Kafasına kafasına attığın topları gördükten sonra harikayım diyebilirim. Çok iyi yaptım ama değil mi? Kızım zaten 10 gramlık beyni vardı. Senin attığın toplardan sonra bence 1 gram bile kalmamıştır. Ya bu Burak buna nasıl katlanıyor hiç anlamıyorum. Ya Burak ne ki kendisine olsun. Tencere kapak misali işte. Geliyorsun biberi, ben gidiyorum hadi.
Abine göre çok sıradan bir kız bence.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Ben çok sevdim. İyi anlaşacağımıza da eminim. Bence sen sadelikle sıradanlığı birbirine karıştırıyorsun Çağla'cığım. Hadi Aquapark'a gidelim.
Önce bir selfie çekelim.
Herkes sevgiye doymuş mu sandın da yaralarını da sarmış mı sandın? Göze gelmekten korkmaz mısın ya da canımıza kastın var? Bunlar mahrem.